Yanımızda İl Kültür Turizm Müdürümüz Erkan Kösedağ Bey var. Ağrı'da farkındalık yaratan güzel bir etkinliğe sebep oldu kendisi. İşte Türk Mutfağı Haftası adı altında Ağrı'da Ağrı'nın yöresel yemeklerini tanıttık. Yöresel yemeklerini gezdik, gördük. Bakalım il müdürümüz konuyla alakalı bizlere neler aktaracak. Müdürüm, çok güzel bir program. Çok güzel. Ağrı'ya değişik bir hava kattı. Ağrı'nın gastronomi anlamında bugüne kadar tanıtımı yapılmamış ve eksik noktalarımızdan bir tanesiydi. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Cenap Bey, öncelikle ben size katılım gösterdiğiniz için, bizim sesimiz olduğunuz için teşekkür ediyorum. Çünkü turizm bir algı meselesi ve bu algıya en büyük katkıyı sağlayan da basın mensupları. Hakikaten şahsınıza, ekibinize, Yerel Gazeteciler Cemiyeti'ne ve bugün bu organizasyona gelen tüm basın mensubu arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Tabii az önce açılış konuşmasında da söyledim. Turizm artık yön değiştirmeye başladı. Eskiden sadece İshak Paşa Sarayı'nı ziyaret edip giderlerdi ama artık o kadar farklılaştı ki kongre turizmi, spor turizmi, inanç turizmi gibi birçok farklı alanda turizm çeşitliliği artmaya başladı. Bunlardan biri de gastronomi. Bütün şehirler bunun farkında aslında. Ve herkes bir yarış halinde kendi yöresel ürünlerini, coğrafi işaretli ürünlerini ön plana çıkarabilmek için çalışmalar yürütüyor. 2 yıl önce valimiz bir hamle başlattı. Potansiyelini keşfet Ağrı diye. Ve Ağrı döneri bizim potansiyelimiz aslında. Ağrı etinin kıvamını, tadını, o kekik kokusunun tadının verildiği muazzam döneri İl Özel İdaresi'ne coğrafi işaret aldırttı ve Ağrı döneri markalaştı. Geven balığı yine Arıcılar Birliği'miz yaptı. Tarım Müdürlüğü bunun tanıtımını sürekli yapıyor. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Doğu Beyazıt Ticaret Odası Abdügör'ü coğrafi işaretini aldı. Haşir'le ilgili özel idaremiz yine aynı şekilde çalışma yaptı ve tulum peyniriyle ilgili de çalışmalar yürütülüyor. Aslında şuna değinmek lazım. Turizm, yine konuşmamda söylemiştim. Turizm tek başına Kültür Turizm Müdürlüğü'nün yapacağı bir iş değil. Turizmi Milli Eğitim Müdürü çocuklarımıza turizm noktasında gereken eğitimi verecek. Belediyemiz çevresel düzenlemelerle, temizliğiyle turizmi, turisti çekebilecek katkıyı sağlayacak. Özel idaremiz turistik yatırımları, müzeyi vesaire yapacak. İşte bizler de bu koordinasyonu sağlayacağız. Konuşmanızda dediniz ya, ben teşekkür ediyorum güzel bir işe imza attınız diye. Ben aslında bize destek veren 13 tane kuruluş var.
Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bunun mimarı başta valimiz ve kurum müdürü arkadaşlarımız. 3 tane de sivil toplum örgütü bize destek verdiler. Onlara da teşekkür ediyorum. 12 tane ürün sergilendi bugün burada. Coğrafi işaretli ürünlerimiz başta olmak üzere coğrafi işareti aday.
Müdürüm, orada bir virgül koyalım oraya da. Yani biz de tabii Ağrı'nın kültürünü araştırıyoruz, soruyoruz. Ben kahvaltılar konusunda biraz sanki böyle bir eksiklik varmış gibi gördüm de. Yani bunlar bir dahaki sefere Ağrı'daki mesela bir şeyi göremedik mesela standlarda. Bir egirdek göremedik.
Şimdi biz biraz seçim kurbanı olduk, öyle söyleyeyim size de.
Yani bir acelecilik mi oldu?
Yani tabii ki yani bu hafta planlamamızda var, faaliyet programımızda var ama seçimlerin bizim program takvimine denk gelmesi tabii bazı şeyleri kısıtlamamıza sebebiyet verdi.
Aksatıyor.
Sadece onlar değil, ben size şöyle söyleyeyim, bizim mesela heliz vardır, cağ vardır, gülük vardır.
Evet. Yani dağ bitkilerinden oluşan.
Kesinlikle. Mesela ama şimdi biz bunları unutmadık aslında. Biz Cuma günü nasip olursa valimizin, il protokolümüzün katılımıyla Ağrı Menüsü adı altında bir menü servis edeceğiz ve bundan sonraki süreçte diyeceğiz ki Ağrı'ya gelen turistler, Ağrı'ya da misafir ağırlamak isteyen insanlar Ağrı menüsü istesin restoranlarda. Bunun ilkini Cuma günü yapacağız. İnşallah sizleri de orada görürüz. Biz Ağrı tabağını yaymak, Ağrı'ya özgü bir yemeğin varlığını turiste de inandırmak istiyoruz. Çünkü yine diyorum algı meselesi. Ben teşekkür ediyorum bütün halkımızdan. Çünkü gelenler fotoğraf çekti. Fotoğraf çekenlere hep şunu söyledik. Sosyal medya algının en iyi yönetildiği yer. Bizim Ağrı'nın çok güzel yöresel ürünleri var ve bu sosyal medyayı kullanalım. Sizler de bunu çok iyi yapıyorsunuz. Ben size de teşekkür ediyorum. Yöresel ürünlerimizi tanıtacağız. Sizinle beraber tanıtacağız. Halkımızla, kurumlarımızla. Yeter ki bize destek olun.
Türk Mutfağı Haftası'nda Ağrı'da yapılan etkinliklerde Doğu standındayız. Yanımızda Ağrı'nın en yetenekli, en çalışkan belediye başkanı, Doğu Belediye Başkanımız Sayın Yıldız Acar hanımefendiyleyim. Evet, Doğu Beyazıt'a has, Ağrı'ya has bir yemeğimiz var. Abdigoş köftesi ve yanında Doğu Beyazıt'a yine has bir hoşafımız ve kompostomuz var. Bakalım başkanımız bu konuyla alakalı bizlere neler aktaracak? Doğu Beyazıt'ın gastronomisi hakkında veya bizim bilmediğimiz veya başkanın bildiği ve daha farklı neler var kendisinden dinleyelim. Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar. Öncelikle sizleri şahsınızda bütün basın emekçilerimizi sevgiyle kucaklıyoruz, selamlıyoruz. Evet, bugün Türk Mutfağı Haftası ve bizler de Doğu Beyazıt Belediyesi olarak her alanda olduğu gibi bu alanda da gerekli yerimizi aldık. Biz Doğu Beyazıt Belediyesi olarak her alandayız, her yerdeyiz. Şehrimizin ismini her alanda en iyi şekilde temsil etmek için mücadele ediyoruz. Bilindiği üzere Doğu Beyazıt tarihten bugüne kadar Tunç Çağı'ndan Osmanlılara, Osmanlı döneminden Urartu dönemine kadar, şu ana kadar birçok medeniyete beşiklik etmiş küçük şirin bir kent. Dolayısıyla hem turizmiyle hem diğer kültürel değerleriyle bölgenin incisi niteliğindedir diyebiliriz. Coğrafyanın incisi niteliğindedir. Ve Ağrı deyince ilk akla da Doğu Beyazıt gelir. Hem kültürel ve tarihsel değerleriyle, hem yemek kültürüyle, hem yaşayış biçimiyle, hem sosyalleşme yönüyle, eğitimiyle.
Yani Ağrı'dan çok farklı bir ilçemiz var diyorsunuz.
Kesinlikle evet. O yüzdendir ki
Zaten başkanım, özür dilerim lafa girdim de. Yani Ağrı'nın genelde folklor ve halk oyunları kültürü Doğu Beyazıt'tan yayılma sancak olduğu için. Bizim önümüzde şu an Abdigor köftesi var. Biraz Abdigor'dan bahsedelim isterseniz. Ondan sonra devam edelim sohbetimize.
tarihi ve birçok değeri olan Doğu Beyazıt'ımız elbette ki mutfak kültürü anlamında da, yemek kültürü anlamında da gerekli zenginlikleri olan bir yer. Dolayısıyla bizim en çok bölgede ve Türkiye'de, hatta uluslararası tanınan, bilinen Abdigör köftemiz var. Abdigör köftesinin biraz tarihine değinmek istiyorum. Abdigör köftesi Abdi Paşa döneminde Abdi Paşa'nın hazımsızlığından sonra mide hazımsızlığı yaşar ve bölgedeki bütün hekimlere haber salmış ve hiçbir hekim onu iyileştirememiş. Bir köşede kendisine Abdigör köftesi yapan küçük bir aşçı bir gün sarayın yolunu tutar ve ben paşayı iyileştirmeye gideceğim demiş ve saraya gitmiş. Paşa da bir şart koymuş. Demiş ki bak eğer sen beni iyileştirmezsen ben senin kelleni uçururum. O da kabul etmiş ve Abdigör köftesini yapmış. Abdigör köftesini yiyen paşa tamamen hastalığından kurtulup mide hazımsızlığından kurtulmuş. Dolayısıyla Abdigör taşın üzerinde büyük bir emekle, büyük bir çabayla dövülerek köfte haline getirilen ve
Yani büyük zahmetler sonucu alıyor değil mi?
elbette ki güzel olan, tatlı olan, şifa olan her şeyin büyük bir emekle emektir doğrusu. Dolayısıyla hayvanların özel sırt bölgesinde alınan etler sinirleri ayrıştırılana kadar özellikle kadın eliyle taşların üzerinden dövülerek sinirleri ayrıştırılır ve sadece içerisine baharat olarak hiçbir şey katılmaz. Tuz ve kuru soğan katılarak dövülür.
Tarım İl Müdürümüz Kenan Bey'leyiz. Sayın Müdürüm, Ağrı domatesini standlarda gördük.
Evet.
Kısaca bilgi alabilir miyiz?
Şöyle, biz bugün Ağrı mutfağını tanıtırken aynı zamanda Ağrı Diyadin Jeotermal Sera'da ürettiğimiz domateslerimizi de vatandaşlarımıza tanıtmak için buradayız.
Tabii Diyadin Jeotermal Sera'da yaklaşık olarak 4 yıldır 40 dekar alanda domates üretimi yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene bu alanı yaklaşık olarak 280 dekar alana çıkarmayı hedefliyoruz. 2024 yılında da Allah nasip ederse 1000 dekar civarında bir alanda Diyadin'de jeotermalde domates üretimi yapacağız. Tabii bu ne demek Ağrı için, Ağrı üreticisi için ne demek? Türkiye'de biliyorsunuz jeotermal kaynaklarda özellikle bitkisel üretim anlamında ciddi bir atılım var Tarım Orman Bakanlığı'nın. Bizler de Ağrı'da inşallah Tarım Orman Bakanlığımızın destekleriyle yaklaşık 1000 dekar alanda jeotermal kaynaklı üretim yapacağız. Türkiye'nin en büyük 3. jeotermal serası Ağrı'da olmuş olacak.
Ağrı Diyadin'de değil mi?
Evet, Ağrı Diyadin'de olmuş olacak. Burada yaklaşık olarak yıllık bitkisel üretim hasılamıza 300 milyon civarında bir katkı sağlayacak. Bunun dışında Diyadin ilçemizde 1500 civarında insanımıza istihdam sağlamış olacak.
Ağrı Dağı'ndan uçtum, çayır çimene düştüm, çayır çimene düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Ay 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 ay.
Çavê bir roje helyan bune çarumar. Beseger yar bam duxin ev salmane yağduxar. Gazalım li gazali kevani kevre mali. Vek şerül bezewa qed vek min xoşi navi. Ay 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 ay.